Hiç böyle ihtişamı sevmez. Öyle ya. Resulullah'ı tanımayan birisi mescide gelmiş. Duymuş ki Allah'ın peygamberi Medine'de yaşamakta. Mescide gelir, bakar böyle etrafa, der ki acaba kim Allah'ın peygamberi olabilir? Bakar ki orada bir taht göremiyor. Yüksek bir yer yok. Bakar ki böyle arkasına doğru yaslanmış, el öptüren kimse de yok. Bakar ki böyle omzunu kaldırıp herkesi etrafında toparlayıp oturturan kimse de yok. Bakar ki ama böyle hoş simalı biri var orada. Hepsi hoş simalı ama onun siması daha hoş. Güzelliği daha güzel basıyor. Bakıyor ki böyle diz çökmüş oturuyor. Tıpkı diyor köleler gibi oturuyordu diyor. Onu gördüm, yanına gittim. Giderken dedim ki Muhammed kimdir dedim aleyhisselam. Dediler ki bak Hazreti Muhammed o. Şu köle gibi oturan mı? Evet der o. Gittim yanına. Peygamberdir. Görünce bayağı bir etkilendim heybetinden. Benim sarsıldığımı görünce ellerimi tuttu beni. Dedi ki niye sen titriyorsun? Der ki ben de senin gibi bir annenin evladıyım der. Ben de kuru ekmek yiyen bir kadının evladıyım. Der ki ben fakirim. Gel dizlerini bana dizine değdir der. Üstünlük takvadadır der. İnsanlar zenginliğiyle senden daha kıymetli değildir. Sen Allah'a yakın olunca kıymetli olursun der. Sana der mahşerin selamını öğreteyim mi? Bakar Resulullah'a, daha yeni görmüş. Söyleyin der. Allah'ın selamı sana olsun. Der ki Allah bu kainatın sahibidir der. Anlatılması gerekeni anlatır. Hazreti Peygamber öyle güzel veciz bir sözle onu etkiler ki, öyle güzel başını okşar ki, öylesine Hazreti Peygamber'den etkilenir.